Ah be, çok güzel bir gün ya. Tony, yine ne var? Spider. Bugün Ultimate Örümcek Adam'ı açacaksın. Bütün özel güçlerini. 5 kat daha güçlü olacaksın. Anladın mı beni? Ha? Anladım Tony ama nasıl yapmamı bekliyorsun? Yandaki eve git. Onu esir almasaydılar ben alacaktım zaten. Kostümlerine giy. Bir tane düşman seni orada bekliyor. Envanterine baksan zaten özel güçleri alınmaz. Çünkü orada kilitli. Tamam. Ben bakayım bari. Bu arada 5 kat daha güçlü olacaksın. 3 yeni özel güç. Güzel. Gidip halledelim şu işi, değil mi? Bu ev dedi. Lan! Sen nereden çıktın? Şimdi. Spider-Man. Seni kurtarmaya geldim, merak etme. Bak. Oha! Öl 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 öl. Zamanı durdurdu lan. Oradaki anahtar sende hiç olmayacak. Oğlum özel güçlerimi ver ya. Spider, sana minnettarım. Mesela bana özel güçlerimi vererek bana minnettar olabilirsin. Aa. Geberttim. Hastaneye arasana. Al. Eşyalar burada. Güzel. Ben gidiyorum. Polisleri ara. Buraya kontrol altına alsınlar. <coughs> Aa. Hastayım ya. A Pete. Sen mi geldin? Evet, ben geldim. Nasılsın? İyiyim. Takılalım mı sonra? Tamam, ben bir şeye bakıp geliyorum. Hadi be Tony ya. Yap lütfen. Yeni kostüm olacak ve ultimate'leneceğim.
Al Tony. Getirdim. Tahta parçasını da getirdim yani. Al onu da getirdim. Geceler karanlık olsun. Her şey bir anda başlasın. Al. Tony bu ne? Yeni kostümün ultime eklenmiş. Al mı? Ha, bu hem mavi. Aa, ne oluyor lan? Bana ne oluyor? Bana. Aa. Peter dur dur dur. Öyle kaldı. Aa. Ne oldu lan bana? Tony bu ne işe yarıyor? Oh. Ne yaptım lan ben? Bloğu aldım. Blok kaldırma özel gücüm mü var benim artık? Oha. Blok kaldırma var artık. Çok güzel oldu. Aa. Lan yanlış şey yapıyordu. Aa. Ne oluyor bana lan? Aa. Kesin şimdi eski haline gelir. Evet geldi. Burada portal açıyorsun işte bunlar. Portal açma özel gücü mü var benim? Evet artık var. Neyse şunları şuraya koyayım. Onlar duvardan geçiyor Pete.
Yeah, take the lemons.
Şunları söyleseydim. Çok güzel lan. Böyle kalacaklar mecburen. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Sağlıkla kalın. Hadi bay bay.